Baba, hoş geldiniz. Yalnız mı geldiniz? Handan Hanım bundan çok şikayetçi, haberiniz olsun.
Bu sorun kafamı çok kurcalıyor Kopuz. Ben hiç rahat değilim.
Anlamadım. Hangi sorun?
Pia. Sorun Pia.
Yine başlıyoruz.
Kopuz.
Baba, bunu sonra konuşsak.
Kopuz. Beni dinle.
İnanın şu anda hiç iyi bir zaman değil baba. Lütfen.
Albay, lütfen dinle beni.
Sabaha kadar iğneli bir fıçının içinde otursaydım daha rahat bir gece geçirirdim. Canım çıkmış halde. Üç helikopterim şu anda o şerefsizlerin güdümlü füze ve uçak savar bataryalarının üzerinden uçuyor. Helikopterdekiler hayatta mı şehit mi bilmiyorum. Ve siz gelmiş bana sabah sabah karga piya mı diyorsunuz?
Dinle beni ulan.
Neyin var senin?
Dinle beni ulan, dinle beni. Yoksa çok geçmiş olacak. Dinle beni.
Tamam. Tamam dinliyorum. Sakinim tamam. Dinliyorum.
Kadın Avrupalı.
Avrupalı. Öyle mi? Başka? Başka ne diyeceksiniz bana? Beni şoke edecek ne gibi ilginç bilgiler var acaba elinizde?
Bu dalga geçilecek bir şey değil Kopuz. Özel Kuvvetler Grup Komutanı bir albay hayatının savaşına atılmışken sarışın, endamlı, şuh bir Avrupalı kadın ortaya çıkıp da albayla bir plakçıda romantik bir biçimde tanışırsa ben o öküzün altında bir buzağı ararım. Ararım.
O albay aptal öyle değil mi?
Kopuz.
O albay, o albay bunları göremeyecek kadar budala öyle mi? Bana bunu mu söylemeye çalışıyorsun? Ha baba? Bana bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
on dört Nisan iki bin on dörtte Türkiye'ye gelmiş. Oturma izni Haziran iki bin on beşte almış. Kaş ve Alanya'da sekiz ay kalmış. Bir sene İstanbul'da Almanca dersi vermiş. Öncesi de var. Norveçli bir arkeologla adam ölene kadar evli kalmış. Yani iki bin on ikiye kadar. Çocuğu yok. Kaldığı evler burada. Aldığı arabalar burada. Yaptığı yolculuklar burada. Aldığı nefesler burada. Konuştuğu insanlar burada. Ben onun yatağında yattım paşam, yatağında uyudum. İstese beni rahatlıkla öldürebileceği kadar yakınlaştım ona. Artık bunlar için çok geç. Onu sevmemek için kendimle savaşırken telefonunu dinlemek dışında her şeyi araştırdım. Neredeyse her şeyi. Ama artık, artık bunlar için çok geç. Çünkü ben o kadar yıl sonra birini sevdim. Sevemem zannediyordum ama izninizi istiyorum. Gerçekten çok işim var.
Kopuz! Kopuz'u öldürüp öldürmemesi önemli değil. Ya albaya bir şey olursa? Ya olursa? Evlat, yanlış yapıyorsun. Kopuz, yanlış.
Amca, bitti mi işin?
He? Bitti evlat. Götür beni buradan. Evlat. Anasının kuzusu, babasının aslanı. Allah muradını versin, ayağına taş değmesin. Var olasın evlat.
Sağ olun komutanım.
Sizinle gelebilir miyim lütfen?
Hadi bakalım evlat. Sür.
Komutanım. Komutanım hava çok soğuk ya. Komutanım siz iyi misiniz? Ben size çay getirdim komutanım. İçer misiniz komutanım? Ne oluyor arkadaş ya? İhtiyar Paşa ne zaman gelse Kopuz Albay hep mutlu olurdu. E şimdi niye böyle oldu ki? Tövbe bismillah.
Teminim, ne yaptınız oğlum, durum ne?
Helikopterlerimiz varmak üzere komutanım.
Çiğdem Ülgen, onun durumu nasıl?
Piste sağlık ekibi hazır. Hastaneye de bilgi verildi komutanım. Zamana karşı yarışıyorlar. İnşallah.
Kılıç, onlar ne yaptı?
Görevlerini tamamlayacaklarını söylediler komutanım. Ondan sonra irtibat kurulmadı.
Tamam, tim komutanıyla görüştür beni.
Emredersiniz komutanım. Komutanım. Kopuz Albay.
Yüzbaşı Bozok.
Kılıç, var mı bir sıkıntınız oğlum?
Yok komutanım. yirmi dakika içinde intikal etmiş olacağız.
Bozok, sana bir kere daha hatırlatıyorum. Bu görevde atacağınız her adım, yakacağınız her kurşun hem görevinizin bir parçası, hem de Teğmen Çiğdem Ülgen'in yerde kalmayacak öcüdür. Bunu unutmayın.
Komutanım, Teğmen Ülgen şehit mi?
Olmaması için dua ediyoruz evlat. Evlat. Burada içim içimi yiyor. Onları bulduğunuzda bir tane de benim için sıkın.
Emredersiniz komutanım.
Kılıcınız keskin olsun.
Sağ olun komutanım.
Bozok baba. Teğmenin durumu nasılmış?
Kritik yörük. Kritik maalesef.
Yeter lan! Yeter! Ben var ya bunların örgütünü de, silahını da, uyuşturucusunu da, sinsi sinsi yedikleri haltları da burunlarından fitil fitil getireceğim. Fitil fitil. Adi şerefsizler. Bıktım baba ben. Bıktım bunlardan. Vallahi billahi bıktım.
Hedef yerleşim yerine çok yakınız. Dikkatli olmamız lazım komutanım.
İyi Serdar. İyi işte. Biz bunların yerleşim yerlerinde başına yıkacağız. Ya bu kız çocuğu kaç yaşında be? Hı? Emre, oğlum sen kaç yaşındasın? Ha Serdar? Babalar kaç yaşındasınız siz daha ya? Ha, bundan yirmi sene geçecek. Kaan Bozkurt büyüyecek. Bu şerefsizlerin namusun ucuna mı gelecek baba? Ha? Yok. Benim itirazım var buna işte. Bu millet bu çocukları doğuracak, büyütecek. Alın teri dökecek, gözyaşı dökecek, kıt kanaat büyütecek. Sonra itin teki gelecek. Bunların kızıl kanını bu toprağa ırmak gibi dökecek öyle mi? Yok. Yok baba ben bu oyunu bozarım yok. Yok. Şerefsiz köpekler. Bunların var ya cinsini gibi. Ah, kusura bakma kardeş. Ah, yeni jandarmadan geldik ya bazen. Tutamıyorum nefesimi.
Nefesini yorma yörük. Nefesini boş harcama. Bir ses çıkacaksa Haydar, bunlardan çıkacak. Kılıç gidiyoruz.
Senin Allah'ına kurban gök bayrağın oldu. Allah'ına kurban.
Sahiplerine haber vermeye mi gidiyorsun lan? Git. Git ve söyle onlara. De ki Ecel buraya geldi. Türk askeri buraya geldi de. Hadi.
Evlat sağa çek de bir dur bakayım hadi.
Evlat, eğer bu bunakta fazla oldu demezsen senden rica edeceğim. Arabadan in, birkaç dakika bizi yalnız bırak, olur mu?
Olur tabii de amca.
Hı.
Hanım seni rahatsız mı ediyor acaba? Yani öylesine geldi bindi. Bayan yanlış anlamayın da.
Ölmüş eşek kurttan korkmaz evlat. Bu dünyada beni rahatsız edecek hiçbir şey kalmadı. Meraklanma sen.
Yani senin sevimli, yaşlı bir adam olduğunu düşünmüştüm. Bak, sana saygısızlık etmedim. O uzun konuşmalarını sabırla dinledim. <laughs> Haydi pe peki. Bana söyler misiniz lütfen yani? Neden bunu yapıyorsun?
Bunu bana mı söylüyorsun sen?
<laughs> Başaramayacaksın yani.
Kim bilir? Belki de başarırım.
İkimizi rahat bırakın. İbrahim'in aklıma girmekten vazgeç, tamam mı? <laughs> Yani senin <laughs> kafandaki hayalleri sen gerçek sanıyorsun. Yani siz saçmalıyorsun yani. Bizi ayırmaya çalışma. Benim yoluma çıkma yaşlı adam. Benim yoluma çıkma.
Dünyada yoluna çıkmadığım ne kaldı ki benim? Hah.
Çiğdem geldik. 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 Gel, geldik.
Komutanım bekle! Bak silah ve teçhizat size emanet, tamam mı? Komutanım!
Geldik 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 geldik.
Komutanım. Komutanım. Sakin.
Yok.
Onun iyileşin. Hadi gözünü seveyim.
Bayram abi, Bayram abi ne oldu hayırdır?
Sabırlı olacağız. Tamam. Allah'a dua edeceğiz. Sabırlı olacağız. Tamam.
Abi, abi içerideki kim?
Git sen içeri bak. Bak ne olur bak.